Arkadaşlar, bugün Let's Force World oynayacağız. Kamerayı bir ayarlamam lazım. Heh, tamam. Hadi oyuna başlayalım. Ben oynamışım biraz. Aslında birazını ben oynadım. Çoğunu Elif falan oynadı. Yani kardeşim. Videoda görürsünüz. Annem yanlışlıkla paylaşmış. Kardeşim Elif diye. Nerede kalmışım? Ve play deyip oyuna başlıyoruz. Kamera düştü. Hı, tamam. Arkadaşlar, burada şöyle şeyler var. Bunlara basıp mesela 4 yapraklı yonca çıktı. Mesela bunların üstüne basıp da bunları öldürebiliyorsunuz. Şuradan bir yerden. Heh. Bu ayrım yazan yerden de kozalak atıyorsunuz. Böyle bir oyun işte. Ben tabii bunda telefondan daha güzel oynuyorum. Burada iyi oynadığım söylenemez açıkçası. Şimdi arkadaşlar, şuraya gidelim mi gitmeyelim mi? Ama önce şuradan hazırlayalım. Gidiyorum. Korkuyorum yani. Arkadaşlar, süperdi ya. Ama kozalağımda sıfır. Yani bütün kozalakları harcadım. Şuradan görebilirsiniz. Kamera oraya yetmiyor. Şuradan görebilirsiniz. Şuradan da canavarlar çıkıyor. Eğer canavarlara yakınlaşırsan ölüyorsun. Bak, gitmesini bekleyelim. Ama bak. Mesela benim bir canım gitti. Çünkü salyangoza çarptım. Bu arada WV'den oynayamıyorum bu oyunda. Normalde ben WV'ye alışmışımdır. Ama bunda niye bilmiyorum. Olmuyor işte. Arkadaşlar, mesela buradan 4 yapraklı bir yonca çıktı. Şuradan canımızı çok görünmüyor ama görebildiğiniz kadar. Evet. Şimdi ya hak. Anam. Ve oradan bir mal şeyi geçip düştü. Burada var mı? Yok. Selam. Bu arada boss canavarlar falan da var. Ama benim bu oyunda buralara falan alışıp o boss canavarını yenebilirim.
Anam. Salyangozu öldürelim. Bu arada şu kirpiye benzer şeyler kolay, salyangozlar daha zor. Anam. Çok yanlış. Çok kötü bir bölgeye geçtim. O parkur. <gasps> Az kalsın düşüyordum ya. Aha. Arkadaşlar bu bölüm bitti. Biraz uzun sürdü. Diğer bölüme geçelim. Haydi. Buradan bir şey geldi. Bunu bilmiyorum. Neredeyim lan ben? Harbiden neredeyim? Burada etrafa bakıyorum. Prenses bir şeyler diyor işte. Buraya geçmişim lan ben. Ana bayağı ilerlemiş. Oo bak. Yo gelmişim daha buraya. Aa bölümleri geçmişim ben. Vallahi hiç farkında değildim. Ben eskiden şu ileri ve geri tuşundan güzel oynuyordum ama artık W ve şey tuşundan iyi oynuyorum. Bu oyunu gördünüz. Hazırsanız diğer oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, bugün şimdi sizlerle Swamp Attack oynayacağız. Yine kamerayı yapmam gerek. Hangisini seçelim? Şunu seçelim. 600 lira. Baş. Şimdi oyna diyoruz. Hızlı görev mi yoksa bu mu? Bunlar birazcık zor. O yüzden biraz hızlı görevde kasalım. Ve burada enerjilerimiz var. Bu enerjilerimiz bitene kadar oynayabiliyoruz. Önce size bir hızlı görev göstereyim. Şu tekneye bastığınızda hızlı görev oluyor. Ve durun bekleyin biraz. Buradan rastgele bastığımızda silahlar veriyor. Ve canavarlar öldü. Bana sınırsız mermi silah geldi. Şans. Mesela sinek. Ben bu arada bu kalemi falan aldım. Bu timsahları böyle öldürebiliyoruz. Ben sinekleri bu kalemuna bırakıyorum. Öldürsün. Aha bak, bombalı şey geldi. Bu bize bomba bırakıp canımızı götürüyor. Mesela şuradan bir elektrik şeyi atabiliriz. Atamadım. Attım mı?
Bak şu an canımız gidiyor. Şu an kötü bir durumdayız. Helal lan bu kalemime. Bütün şeyleri yemiş. Ve bitti oyun. Ama tabii normalde bu kadar hızlı değil. Hadi size ayrıntılarını göstereyim. Bakın nasıl olmuş. Bak mesela buradan pompalıyı yükseltebiliriz ama silahımız yok. Mesela Uzi'ye cephane alalım. Al, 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 al. Maksimum. Bir de M16'ya cephane aldım. Bu da max oldu. Başka var mı? Bu silahları daha açamadım. Zor çünkü biraz. Şuradan da böcek geliyor. Ama kötü. O yüzden gitsin böcekler. Patlayıcılar. Dinamit. Al bir tane. Ama dinamit de küçük ya. Asit yağmuru. Ne be? Tamam. Haydi. Şimdi şunu oynamayacağım. Ben bugün hızlı görev yapacağım. Onu bir dahaki bölümde oynayabiliriz. Çünkü şu an zor biraz. İnşallah sınırsız silah gelir. Bu arada şu silahlardan falan da gelebiliyor. Uzi'den, Muzi'den. Öyle silahlardan da gelebiliyor. Mesela bana Uzi geldi. 16 yuh. Ben vallahi bunları kullanırım. 16 ne? 16 ne? Mesela bunlar da böyle ölünce şunlara dönüşüyor. Ya bu sineklerin olayını anladım. Mesela atıyorum. Yiyorlar. Ama benim bir dinamit atmam lazım. Zamanı. Yendik. Ben nasıl olduğunu anlamadım. Bayağı şansa 16 tane dinamit geldi. Baştan oynayalım. Gücümüz bitene kadar oynayalım.
Dokunuyorum. İlk defa fark ettim oğlum. Bir tek özel güç geldi. Bu bayağı zor olacak. Bu kalem inşallah hepsine gelir. Vallahi bittim ben. Atmam ben. Bunlar biraz sıkıntı. Ondan size elektrik. Al bir de yakayım. Anlayalım lan. Ölün lan. Ondan yine elektrik. Lan geberin. Oğlum geberin lan. Oğlum geberin. Oğlum geberin. Oğlum bir de ana. Şu an bunları öldürmezse hiçbir şey. Yine öldük. Sas! Ölüyorum. Hadi hadi. Öldüm. Tekrar oynayalım. Şimdi çevirelim. Arkadaşlar sizin şansınıza güzel bir şey gelsin. Arkadaşlar sizin şansınıza da çok güzel bir şey gelmedi. Gerçi buradan sıkmayalım. Oha, oha bu ne? Oğlum ordu geliyor. Oğlum lan. Geberin lan. Oğlum bu ne lan? Ordu geliyor. Bildiğin ordu geldi. Geri sinek gördüğünüz gibi. Aa şu sıkıntı, şu. Sıkıntı. Lan sıfır mermim kaldı. 30 mermi daha geldi. Çok şanslıyım. Oğlum. Bilmiyorum bana nasıl bir şans var. Arkadaşlar sizin şansınız dedim ya. Bu herhalde sizin şansınız. Tamam. Hazırsanız diğer oyuna geçelim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.